Gerek görmemiştir belki.
Evet.
Bir tıkanıklık yoksa yani.
Hattımızın şuradan ötesinde
Dur şurayı kapatayım ben. Hı
meyil problemimiz var. Ters meyil var. Suyu görüyorsunuz. Su hattın iç kısmında.
hı. Hı. Aa, bu nerede şimdi? Bu hat hangisi? Duvarda olan değil mi bu?
Bu hayır, yerdeki hattımız bu.
Ne- Burası mı?
Evet, şu alt.
Çok ilginç. Bu tuvalete doğru mu geliyorsunuz siz?
Hayır, ışıklığa doğru gidiyorum.
Ha, bu ışıklığa doğru.
Evet.
Şuraya doğru mu gidiyor?
Evet. Evet, hattımızın içi su.
Orayı ama yarım metre falan kazmıştı usta dün.
Kazması sorun değil. Önemli olan ters meyili düzeltmeleri. Bakın içinde bildiğimiz bayağı bir su var yani. Bayağı. Şöyle bir ters meyil olduğu şeyimiz var. Borumuz var.